Sedat Usta, bir saniye bakar mısın? Bir şehir efsanesini çökertelim yine. Gel. Yeni bir gündem. Ustacığım şimdi son zamanlarda çok fazla görüyorum bu. Aman devirli giderken klimayı açmayın, kompresör parçalanır, öyle olur, böyle olur diye.
Evet.
Şimdi sence de böyle mi? Katılıyor musun buna? Yoksa yeni teknolojide mühendisler bunu düşünmüş müdür sence?
Şimdi belki muhtemelen düşünmüştür diye düşünüyorum. Ama eskilerin de söylediğinin biraz da bir payı, haklılık payı olması düşünülebilir yani, vardır.
Haklılık payı var mı? Vardır diyorsun. Şimdi ben sana iki tane farklı kompresör göstereceğim ustacığım.
Evet ustacığım, göster.
Şimdi bu kompresörler bu manyetik debriyaj dediğimiz sisteme sahip bu kompresör.
Gel Zeki gel, uzakta kalma, sen de gel.
Bu kompresör de sürekli dönen tipten kompresörümüz.
Evet.
Şimdi manyetik debriyajlı kompresörlerde eğer değişken hacim elektrovanası varsa yüksek devirde bile kompresörü devreye alabiliriz.
Alabiliriz.
Çünkü burada yüzdelik oranla kompresörün basıncını ayarlıyor. Elektrovana yoksa dedikleri doğru. Ama elektrovanasız kompresörler 2000'li yılların başında vardı yani. Çok eski kompresörlerdi.
Evet.
Artık bunlar da geride kaldı. Sabit kafalı kompresörlere geçtik.
O zaman
Sabit kafalı kompresörlerde bütün basıncı bu elektrovana ayarlıyor. Kafa her zaman dönüyor. Yani AC'ye bassan da basmasan da bu kafa kayış tarafından tahrik ediliyor.
sürekli hareket halinde.
AC'ye bastık. İhtiyaca göre bunu %10 da çalıştırabilir, %100 de çalıştırabilir.
İyiymiş.
Bunlar da güvenlik önlemi olarak Berat'cığım bu içeriği çek. Şöyle ola ki kompresör dağıldı, sıkıştı. Kafada plastik takozlar var. Farkındaysanız ortadaki mil dönmüyor.
Evet.
Kompresör boşa çıkıyor ki araç yolda kalmasın, kayış kopmasın diye.
Hmm.